Hanımlar beyler, Pintipanda TV ekranlarına hoş geldiniz. Ve evet, başlık gerçek. Steam 2023 yaz indirimlerinde 40 liranın altında efsane oyunlar buldum size. Çünkü ben oynadım, çok keyif aldım ve sizin de keyif alacağınızdan eminim. Hatta eğer kısa açıklamalar sizi tatmin etmezse o oyunun başına Pintipanda yazın ve YouTube'da aratın. Aynı zamanda eğer artık bir oyun Game Pass'te varsa geçtiğimiz o 100 lira altı efsane oyunlarda olduğu gibi onu da belirteceğiz ki Game Pass'çiler oradan da alabilsin. Bazıları ama sadece Steam seviyor. Ben ne yapabilirim? Ben de Game Pass'ten oynuyorum genelde. Evet, örneğin Metro serisinin Metro 2033'ün 3 lira, Metro Last Light'ın 5 lira olduğunu biliyor muydunuz? Ve o kadar güzel oyunlar ki anlatacağım. Hadi başlayalım. En baştan belirtmek gerekir ki bu oyunları bu fiyata almazsanız pişman olursunuz. Metro serisi yani 2033, Last Light ve Exodus. Geliştiriciler 4A daha evvelde Stalker serisinde, başka bir efsane olan Stalker serisinde yer alıp sonra aynı isimdeki bir romandan Metro serisini oyun dünyasına taşıyorlar. 2013'te gerçekleşen faciadan 20 yıl sonrasını konu alıyor oyunumuz. Ana karakterimiz Artyomska ve oyunumuz FPS, korku, gerilim, Allah ne verdiyse tüylerinizi diken diken edecek bir atmosfer. Moskova metrosundayız. İnsanlık yerlerde sürünüyor. Kendi içinde çatışmaları devam ediyor. Kendi içinde bölünmüş. Artyomska bir yandan bunlarla uğraşırken bir yandan da mutantlaşmış canavarlarla kapışmak zorunda kalıyor. Ha arada gün yüzü göreyim, nefes alayım derse onu da yapamıyorsunuz. Her yer radyasyon ve maskenize, filtrenize çok çok iyi bakmanız lazım. Üçlemenin ikinci oyunu olan Last Light birçoklarına göre serinin de en iyi oyunu. Yine Moskova metrosunda hayat mücadelemiz devam ederken bu defa karanlık olanlar Dark One'la temasa geçiyoruz. Zihnimizde blackout'lar, karartılar oluyor. Bir yandan bir sevdiceğe yanaşıyoruz. Bir yandan yine metronun içindeki politikalara girip çıkıyoruz. Bir yanda faşistler, o öbür tarafta özgürlükçüler, komünistler, o tarafta yaratıklar. Aman Allah'ım yeter, ne olacak bu iş? Ne olacak yani? Artık metrodan çıkılacak ve bir trene atlayıp doğuya doğru yolculuk, göç başlayacak. Yani Metro Exodus serinin son oyunu. Diğerlerinden farkı bu defa kapalı karanlık metrolardan ziyade daha açıktayız ve oyun bize yarı açık bir oynanış sunuyor. Belli yerlerde inip keşfedip farklı farklı düşmanları, farklı farklı insanları tanıyıp farklı farklı mekanikleri kullanarak biraz daha kendini zenginleştirmiş. Fiyatlara gelirsek absürt derecede %90 ve 80'lik indirimlerle Metro 2033 3 lira ki Redux versiyonu yani güncellenmiş Next Gen versiyonu, Last Light 5 lira ve Exodus 37 lira. Hatta eğer Gold Edition isterseniz o da 46 lira. Dediğim gibi bu fiyatlara bu oyunlar kaçmaz.
Eğer Grand Strateji seviyorsanız, yani bütün kaynakları incelikle kontrol edip, bütün teknolojiye hükmedip, bütün oyun mekaniklerine hakim olup diğer ülkeleri domine etmek ve dünyayı ele geçirmek istiyorsanız işte karşınızda Sid Meier Civilization 6. Sıra tabanlı bir oynanışa sahip ama oldukça detaylı haliyle ve oturduğun zaman bir tur daha, bir tur daha, bir tur daha derken açıkçası sadece saatleriniz değil, kaydedip sonra günlerinizi belki haftalarınızda vereceğiniz gelmiş geçmiş en iyi sıra bazlı Grand Strateji serilerinin sonuncusu. %90 indirimle 220 liradan 22 liraya düşüyor. Ve ufak bir not eklemek isterim. Ben bu oyuna 280 lira verdim arkadaşlar. Evet, yaptım bunu. Siz 22 liraya kapatın. En azından ben de kendimi böyle mutlu hissederim. Teşekkürler. Dünyanın en tatlı oyunu Stardew Valley. Hani eğer bir oyun karakteri olsaydınız nerede yaşamak isterdiniz sorusunun tam olarak cevabı. Yepyeni geldiğiniz dedenizden miras kalan topraklarda bir kasabada önce çiftçiliği, balıkçılığı, madenciliği öğrendiniz. Aşkla tanıştığınız, ilişkiler kurduğunuz, diğer insanların iç dünyalarına girip onlardan kendinize bir şeyler kattığınız ve abartısız onlarca, yüzlerce saatinizi verip bu kadar detaylı bir oyun olabilir mi aman Allah'ım dedikten sonra keşke daha da uzun olsaydı da bir 100 saatimi daha gömseydim diyeceğiniz bir oyun. Açıkçası anlatmaya çok çok gerek yok. Bu oyun 16 lira arkadaşlar. Evet, Stardew Valley 16 lira. Bu vakte kadar herhangi bir sebepten, belki görsellerinden, belki size karışık geldi, belki o an hitap etmediğinizi düşündünüz ama lütfen 16 lira verip bu oyunu bir deneyin. Emin olun hiçbir şey kaybetmeyeceksiniz ve sonrasında da büyük ihtimalle bana teşekkür edeceksiniz. Eğer bu kanala 2014'te geldiyseniz Long Dark'ı görmüşsünüzdür. 2016'da da, 18'de de, 2020, 22 ve hatta 2023'te de. Çünkü Long Dark kendisini 10 sene oynatabilecek bir oyun. Evet, bilmeyenler için bir hayatta kalma oyunundayız. Kanada'dayız. Post apokaliptik bir dünyada, yani medeniyetin, teknolojinin, her şeyin yok olduğu, kaybolduğu, bir insan yüzüne muhtaç olduğumuz, vahşi hayatın tekrar tekrar dünyayı ele geçirdiği ve bir kap çorbaya, bir çaya, hatta bir kibrite, sizi ısıtacak bir ateşe ya da gece başınızı koyacak bir yatağa, yastığa muhtaç kaldığınız bir dünyadayız. Atmosferiyle, görselleriyle hayatta kalmayı, soğuğu iliklerinize kadar size işleyip bulunduğunuz yerden çok çok uzak dünyalara getirecek, yazın ortasında oynasanız bile üşümenize sebep olacak bir oyun. Diğer bütün oyunlarda olduğu gibi Steam incelemeleri çok çok olumlu. Eğer bana inanmıyorsanız Steam kullanıcılara inanın ve daha da kritik olanı oyun %50 indirimde şu anda 28,5 lira arkadaşlar. Ancak Hinterland bu konuda bir açıklama yaptı. Yakında, çok yakın zamanda yeni Türk fiyatlandırmasını geçeceği için Long Dark'ın da fiyatı roketleyip uçacaktır. O yüzden 28 liraya bulmuşken hemen yapıştırın, alın ve oynamaya başlayın.
Crysis serisini bir sebepten bilmeyenler varsa öncelikle bizim medarı iftiharlarımızdan tamamen Türkçe Crytek, Cevat Yerli ve ekibinin yaptığı, geliştirmeye devam etti. Hatta çok yakında Crysis 4 ile devam edecek bir hikayeden bahsediyoruz. Aynı zamanda müthiş fiyatlandırma: Crysis Remaster 22,5, Crysis 2 Remaster 35 ve Crysis 3 yine 35 lira. Aksiyon, FPS, maksimum güç, maksimum zırh, Prophet, inanılmaz bir hikaye.
Hargreave was right. The synth changes all the rules.
Hatta ufkunuzu açacak düzeyde bir hikaye. Türkçe dublaj, nefes kesici grafikler ve nefes kesici bir atmosfer. Aynı zamanda da büyük ihtimalle, çünkü ben de öyle oldu, sizi nefessiz bırakacak bir oynanıştan bahsediyoruz.
I had to come back with what I found.
Öyle kolay kolay da ilerlenmiyor oyunda. O yüzden zırhınızdır, canınızdır, gizliliğinizdir, her şeyi maksimumda tutmanızı öneririm. Vallahi gördünüz, hepsi efsane ve hepsi 40 liranın altında hanımlar beyler. Yoksa ben de biliyorum 50 tane oyunu bulup işte şöyle şöyle 200 lira indirime girip 550 lira oldu demeyi. Ama buradaki asıl olay hem gerçekten benim oynadığım, sizin de keyif alacağınız ve ciddi anlamda indirime giren ve günün birinde de oynayacağınıza inandığım şeylerle karşınıza çıkmak. Merak etmeyin, yarın yepyeni videoyla yine indirimlerden neler neler bulup geleceğim. Siz beklemede kalın. Keyif aldıysanız beğenmeyi ve önerileriniz varsa da yorumlarda yazmayı unutmayın.